Merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Sehernur, biliyor musun?
Bugün ne yapıyoruz anne? <laughs>
Bugün arkadaşlar uzun süreden sonra yine karşınızdayız. Yeni bir videoyla tabii ki hiç yapmadığımız bir challenge. Sehernur, senin haberin var mı? Yok.
Yok.
<laughs> Sehernur'un da haberi yok. Bugün arkadaşlar şöyle söyleyeyim, burada bir poşet var. Ürünler var. Burada bir kargo var. Burada bir tahta kalemi var.
<laughs>
Burada ve bir tahta var. Yazı tahtası var ve burada bir adet Sehernur var. <laughs> Çünkü challenge onunla olacak.
Geç.
Ve bugün kelimeyi doğru bilirsen ürünleri senin, challenge'ı oynuyoruz.
Oynuyoruz.
Ve Sehernur bütün kelimeleri bilirse bu poşetteki ürünleri ve bu kargoyu onun olacak. Aslında onu aldım.
<laughs>
Ama bilmiyorsa vermeyeceğim tabii ki. Belki ben kullanırım yani. Tamam mı? Sence ne var burada biliyor musun Sehernur? Tahmin?
Ben ciddiyim bilmiyorum. <laughs>
Tamam o zaman neyse boş ver daha iyi. Sana da sürpriz olsun.
Yani.
Arkadaşlara sürpriz olsun. O zaman arkadaşlar haydi başlayalım. Evet, ne yapıyoruz şimdi? Ben şurada aç sana tahta kalemi.
Dur ver. Hı.
Ben sana burada bir kelime yazacağım. Tamam.
Tamam.
Bir dakika, neyle başlayayım? Hı. Adam asmaca gibi arkadaşlar. Heh. Her bilmeden de burada bir kafa yapacağım, bir şey yapacağım.
Tamam.
Şimdi burada. Yok olmadı, şey vazgeçtim. O başka ürün yazayım. Dur. Kusura kalma. <laughs> Tamam. İyi. Burada da koyayım bir tane haydi.
Hı hı.
Aa ya.
Aa!
Ay arkadaşlar kusura kalmayın lan. Ya yazacaktım hepsi. Tamam. Tahmin et. Alalım tahmini.
Hmm.
Alalım tahmini.
Nasıl kelime kelime mi söyleyeyim?
Yok. Harf harf söyle. Kelimeyi bilirsen diyebilirsin. Ama şimdi bir harf söyle. Kelimeyi bilirsen sonra tahmin edersen. Yani bazen istediğin şeyler aldım, tamam mı?
Tamam.
Çok istedin sen bir şey.
Eh, Ü var mı anne?
Hadi. Ü?
Ü.
Dur.
Burada var. Evet.
Başka yok mu?
Burada. Evet. Sence ne olabilir Seher Nur? Tahmini alalım hadi. Çünkü bir sürü ürün var.
<laughs>
He? Tahmin? Tahmin. Bitiyor.
Şey.
O zaman söyle bir tane daha. Tahmin.
Z.
Z. Evet. Yani Ü dedin.
Hı hı.
Z dedin. Tamam. Evet. Söyle bakayım. Başka? Tahmin et. Çok istediğin bir şey sen.
Yüz yıkama köpüğü.
Evet.
<laughs>
Yüz yıkama köpüğü arkadaşlar. Yani bir tane bildin. Tamam. Yazmaya gerek yok. Yazayım mı yüz yıkama köpüğü?
Yazmaya gerek yok ya.
Gerek yok değil mi?
Yani ne gerek var? Var mı?
Yüz yıkama köpüğü. Yüz yıkama köpüğü. Tut. Hediyen geliyor. Bakma bakma. Kapat gözleri.
Ya.
Sence hangiden aldın?
Ne?
Ta ta ta.
Oha. <laughs>
Tut bakayım arkadaşlara görsün. Evet, onu aldım sana. Senin üstünden rengi gibi. Sevindin mi?
Mükemmel.
Evet. Koy ürünü bir yere. Tamam.
Bakayım şuraya.
Evet. Haydi. O zaman sen tahtayı sil. Ben bir daha sana yazarım. Okey.
Nasıl?
Vakit işliyor.
Dur bir dakika.
Burada silme. Sadece bunları sil. Tahta devirme.
Yok ya, devirmem.
Okey.
Ha.
Tamam. Ne yazsam? Burada da yapıyorum.
O ne anne ya?
Haydi bakın arkadaşlar. Ne olabilir? Bilmiyorsun. Tamam. Hadi bir harf söyle.
Hmm.
Bir harf söylüyoruz. Tada. Tada. Tada.
E var mı? E.
Yok. Bir kafanı yapıyorum şurada.
Of ya.
Evet, bir kafa yaptık arkadaşlar. Şurada silek, tamam. Hadi. Ta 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 ta. <laughs> Bak vakit geçiyor. Daha bir sürü ürünleri var. Kazanamazsın. 20 dakikada kazanman lazım bu ürünleri. Bak 6,5 dakika oldu bile. Sadece 14 dakikan kaldı.
A A.
Hadi. A. Okey. Evet. Ne olabilir sence arkadaşlar? Sizin bir tahmininiz var mı? Şu an tahmininiz var mı? Varsa yorumlara yazınız. Video durdurun ve yazınız. Çünkü Sehernur bakın yüz ifadesi yok. Hadi söyle.
Bilmiyorum ki.
Tam söyle bir harf daha. Hadi 7 dakika oldu. 13 dakikan kaldı. Ben karışmam. Sen bilirsin.
E E.
Yok.
Yok mu?
Gözleri de yaptık arkadaşlar. Minnoş minnoş zeytin gibi. Hadi. Desene bir harf.
Ya anne.
Hadi. Vallahi en sevdiğin.
Ya ciddiyim bilmiyorum.
Ama en sevdiğin şey. Sen çok istedin da sonra dedim ki sonra alırız birlikte ama ben hani çıktım ya çarşıya, o zaman aldım ben bunu sana. Bir AVM'ye girdim ya o zaman.
Z.
Ha. Evet. Zıda yazdık. Sence? Ay elim titredi, kusura bakmayın <laughs> arkadaşlar. Sanki ben heyecanlıyım Sehernur yerinde ya. Tı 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 8, valla 10 dakikan kalmış, 12. Hadi. Kazanamayacağım bütün şeyleri, ürünleri. Üzüleceğim. Hadi de. Sana söyleyeyim bir ipucu.
Tamam.
Giyilecek bir şey. Hadi. Hadi. He? Hadi ya, o kadar olmaz.
Ya ciddiyim bilmiyorum.
Emin misin? Arkadaşlar siz giyilecek bir şey.
Ne gil?
Valla 9 dakika oldu. Ne oldu?
Bilmiyorum ki.
Emin misin? Ben söylersem benim olur ve üzülürsün.
Tamam söyle.
Çizgili kazak mı bunlar?
He he, evet ya. Niye bu kadar düşündün ya?
Ne bileyim, bilmiyorum.
Ya çiz, g, i, l, i, kaza. Çizgili kazak işte.
Aklıma gelmedi. <laughs>
Kapat gözleri çünkü bu bir hediye. <laughs> Çıkartamıyorum. Kapat gözleri. Ay, galiba zor olmuş biraz. Ay. Dur, kapat gözleri. Al.
Oha. <laughs>
<laughs> Diyorum ki al. <laughs>
Anlasana.
Nasıl?
Mükemmel.
Ya üzülürdün. Kaldır böyle bakayım. Güzel. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet. Hadi. Koy orada.
Ne yapayım? Ha.
Hadi sil onu. Bir de yapalım.
Vay.
<laughs> Ama biraz daha cıvıl olar Seher Nur ya.
<laughs>
Arkadaşlar sıkılır.
Ne yapayım anne?
Yani tahmin etmeye çalış değil mi arkadaşlar? Öyle olur mu? Biraz daha cıvıl cıvıl olman lazım. Yazıyorum.
Yaz.
Bak şimdi ne yazacağım? Seher Nur şaşıracak. Aa, bunu yazmayayım değil mi? Evet. Söyle minik bir kelime.
A.
Okey. Dur, burada da bir K var. Pardon, bunu koymam lazım çünkü aynı. A. Tek bir harf kaldı. Ama tahmin edebilirsin.
Z.
Kazak. Aa, yine bir kazak. Yine bir kazak. Dur.
Ya.
Hazır ol. Bu da güzel o birden. Bak bakayım.
Oh.
Wow, yaşasın. Çok iyi.
Mükemmel.
Güle güle kullan. Güle güle güle. Güle güle güle. <laughs> Güle güle güle. Okey. Haydi sil. Yaşasın, bunu buldum. Şimdi bir minik kelime daha geliyor. Evet. Bir de n yapayım en son. Bu kadar. Biz böyle oynuyorduk arkadaşlar.
<laughs> A.
Evet. A. Evet. Başka?
O.
O mu?
Evet. Var mı bir tahmininiz arkadaşlar? Senin?
Ne bence.
Ne? Evet. Tahmin edebiliyorum şimdi istersen.
Pantolon mu?
Evet, pantolon. Pantolon. Hatta şöyle yapalım. 2 tane pantolon aldım. İkisi de olsun. Bir bu.
Oh. <laughs>
Ve son giy. Gerisi bakım ürünleri. Son. Tut bakayım. Bak o.
Bir de bu.
Onu. Evet. Ve bunu aldım. Tamam mı? Ve eşortman tut. Ve eşortman aldım sana. Okey.
Okay.
Tamam. Şimdi bakım ürünlere geldik. Haydi sil. Da pantolon mantalon yok, tamam mı?
Ay nerede? Of.
Veya giysin.
<laughs> Okay.
Evet, 13 dakika, tamam, vaktim var.
E, ha.
Hadi yazıyorum. Evet. Söyle. Söyleyebilirsin.
A.
A. Bak, dur. Evet. A bildik. Evet. Başka?
M.
M?
Hı hı.
Aa, M da bildi bu kız.
<laughs> Şampuan. <laughs>
Şampuan.
Attım. <laughs>
Evet. Şampuan. Okey. Sence hangi şampuan aldın? Sen istedin çok bir şampuan. Evet. Head and Shoulders Dermacare. Değil mi?
Evet.
Çok iyi, tamam. Son bir ürünüm var.
Tamam.
Bilirsen. Sernur bana bak.
Efendim.
Tamam, onu sil. Bana bak. Bilirsen hepsi kazanmış olursun. Tamam mı Sernur? Tamam mı? Bilmesen de benim olurum. Okey.
<laughs>
Evet. Evet. Tıtın. Tıtın.
A. Yine A'dan devam edelim.
Evet. Ha.
Kesin vardır.
Yani her kelimede neredeyse A var. Tamam.
E ya da ne bileyim.
Evet. Sence ne olabilir? Ha?
M yoktur, değil mi?
Var.
Var mı?
Wow, mu da bildi.
Hayır. <laughs>
Nereden bildin kız? Evet, hadi. Vakit işliyor. Tıdık tıdık. 4 dakikan kaldı.
Evet. Söyle bir harf. Hangisi ise fark etmez.
Z yoktur.
Yok Z. Bir kafa. Tamam. Hadi. Sizce arkadaşlar siz biliyor musunuz? Hadi söyle Sehernur.
N.
Ne? Yok. İki göz. Evet. Güzel çizelim gözleri. Kaşları. Evet. Söyle.
Z demiş miydim?
Z dedin, başka bir şey de. Hadi.
Hmm.
Sıkılıyoruz ya, sıkılıyoruz hadi.
Ya ciddiyim, bilmiyorum.
Tamam, başka harfi de.
L.
L. Oh, neyse burunu yapayım, yüzü yapayım. Tamam. Saçı, kafa hazır. Sehernur şu an böyle görünüyor. Tamam.
<laughs>
Aha. Ne dedim, bu kadar ürün yeter mi sana?
T.
T mi?
<laughs>
Yok. Boyunu da hazır. Biraz uzun ama neyse. Başka? 3 dakikam var. Tıttın. Tın tın. Tın tın. <laughs> Vaz mı geçiyorsun yoksa?
Vazgeçiyorum. <laughs> Aa.
Saç kremiydi. Hem de o şampuanının. Arkadaşlar. Tut bunun kapağı koy. Saç kremi nasıl bilmezsin sen? Saç kremi o şampuanının. Neyse zaten bak. Aa, bir de kargo. O kargo ayrıdan vereyim sana, tamam mı? Ya da o kargo başka mı? Bilmiyorum. Şimdi mi açsak? Ne dersin? Açalım kargoyu da. Evet. <laughs> Ya tut şöyle. Gördün? İşte. Aynı birlikte kullanacaktın sen. Tamam. Koy burada şimdi. Bak. Şimdi bunlar. Okey. Şimdi Mosi'yi alalım şuradan. Bu. Bu. Neyse. Şu. Hadi yardım etsene. Koy.
Oy.
Öyle değil de gözüksün. Nereden görecek arkadaşlar, değil mi?
Şöyle yapayım.
Sen kalk koy da ben tutayım.
Ah.
Evet. Onları.
Ha.
Evet. Kargo şimdi açarız.
Ve
Evet arkadaşlar. Bunu aldım. Sehernur, mutlu oldun mu? Kargoda ne var biliyor musun? Daha yeni geldi.
bilemem.
Evet. Bakın arkadaşlar.
Sehernur'un kıyafetleri ve bakım ürünleri. Ve şimdi ne var kargoda, bir tahmin?
Bilemem ki.
Bilemiyor musun? Aç o zaman bakalım. Yavaş yavaş aç.
Yırtarım. <laughs>
Ve Seher'in yüz şeklinin ifadesi acaba ne var diye.
Bir dakika ya.
Yok yok, o değil.
Nereden?
Bundan, buradan.
Buradan değil mi?
Bir makası getirsene, şuradan keselim.
Makas nerede ki?
Aa, ne var sence arkadaşlar kargoda? Ama bilgileri görünmesin. Ne gelmiş Aras kargoyla? Bak Sehernur, ben bilgiler göstermeyeyim fazla. Şöyle yap.
Bekle.
Şuradan bak. Dikkat et, içindeki şey kesme. Evet, açtık.
Kesmeyeyim. Aa. <laughs>
<laughs> Bir tane daha.
Ne?
<laughs> Sürpriz. Bak sen, bir tane daha. Burada bilgiler var diyen. Şimdi sen şöyle yapalım. Bunu da kes şuradan. Bak içinden. Hop. Evet, hazır mısın? Tada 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 ta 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 bir kitap ama ne kitap?
<laughs> Oha. Aa!
LGS 8. sınıf. Çok kalın bir kitap.
Harbiden kalın.
<laughs> Nasıl Sehernur? Yüzün ifadesi. Kaldır kafa bakalım yüz ifadeleri. <gasps>
Oo ya.
Şaşırdın mı? Hı?
Mükemmel ama.
Sanki mutlu görünmüyorsun.
Niye? <laughs> Güzel güzel.
Güzel değil mi? Bir sürü testler var burada. Güle güle kullan. Güle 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 kullan.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar ve bu. Yani böyle bir şey aldık Seher Nur'a. Yani ben aldım. Kazak, çizgili kazak, eşortman, pantolon, bakım ürünleri ve en önemlisi kitap.
Kitap.
Çünkü bu sene LGS.
Maalesef.
Evet arkadaşlar, umarım video beğendiniz. Böyle tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazınız.
Yazın.
Ondan sonra arkadaşlar, evet uzun süre biz video yapmadık, farkındayız herhalde.
Evet.
2 ay olmuştur, bayağı boş verdik ama özel işte sebeplerden dolayı yapmadık değil mi Sehernur?
Evet.
Ama artık neymiş?
Yaptım.
Geri döndük ve çok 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 ama çok güzel videolar biz size bekliyor. Ama bunun için ne yapmalar lazım? Like atmaları lazım, abone olmaları lazım.
Abone ol.
Tamam mı? Değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım video beğendiniz.
Bir dahaki video size çok seviyoruz. Unutmayın yani belirtmemize gerek var mı sence? Yok, biz sizi çok seviyoruz. Az kişisiniz ama yine de biz yolunun başındayız, değil mi Sehernur? Ama yine de o az kişiyi biz çok seviyoruz ve yeni gelen izleyenleri de çok seviyoruz. Ama öyle bir şey var ki YouTube bizden abone istiyor, izleme istiyor, değil mi? Like istiyor, yorum istiyor ve doğal olarak biz de sizden bunu istiyoruz. Her gelen kişi, her bu video izlemeyi lütfen bir like, bir yorum, bir abone.
Abone ol.
Bedava zaten. Aşağıdaki tuşuna hemen tık diye basıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Para yok, bir şey yok. Evet arkadaşlar, o zaman video kapatalım değil mi Sehernur?
Evet.
O zaman arkadaşlar sizi çok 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 ama çok seviyoruz. Sizi öpüyoruz. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.